En çok neyden hoşlanırım onu sıralayacağım. Evet. Ama 7. Bu ne oğlum? 8. Hoşlanmam. Normal. Normal. El sıkışma. 5. Bu ne? 6. Ben kadın değilim oğlum ya. Bu ne ya? 9. Birisinin bana şey yapması. Bundan hiç ama hiç hoşlanmam. 10. Hiç hoşlanmam bundan. Evet. 2. Birisinin bana masaj yapması iyidir. 3. 4. Geriye kaldı 1.